Kardeşlerim, dövmenin birçok türü vardır. Dövme vücuda iğne ile delik açılarak boya doldurma şeklinde olabileceği gibi bir takım yapıştırmalarla da olabilmektedir. Dövme hangi tür olursa olsun cahiliye adeti olup Hazreti Peygamber tarafından açık ve net bir şekilde yasaklanmıştır. Caiz değildir, haramdır. Geçici dövme ile kalıcı dövme arasındaki fark ise şudur. Kalıcı dövme abdeste ve gusle engel değildir. Geçici dövme ise engeldir. Bize düşen vücudumuzun Allah tarafından bize verilen bir emanet olduğunu unutmayarak dövme ve benzeri vücuda zarar veren uygulamalardan ve davranışlardan uzak durmaktır.